Merhabalar. Nesilden Nesile Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bugün sizlere bal parmak tatlısı tarifi yapacağım arkadaşlar. Çok güzel ve çok kolay, çok az malzemeyle yapılabilen bir şerbetli tatlı çeşidi. Böyle porsiyonlaması kolay ve oldukça da bereketli bir tatlı. Şimdi tarifini <coughs> için gerekli malzemelerimi söyleyeceğim. 125 gram tereyağım var oda sıcaklığında. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. 2 yumurta, 1 vanilya, 1 kabartma tozu ve ortalama 3 ila işte 3,5 su bardağı, su bardağımda 200 mililitre kadar unum gidecek. Önce şerbetimi hemen ayarlayıp ocağa alacağım. Çünkü şerbetimin soğumasını istiyorum. Şerbet içinde 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su kullanacağım. Evet, 3. su bardağı şekerimi koydum ve aynı miktarda 3 su bardağı suyumu tencereye alıyorum. 3. Ve şöyle bir dilim limonum var. Onu da suyunu sıktırıp içine atıyorum. Ve ocağa alıyorum. Altını açtım. Şerbetim burada kaynasın. Bir 2-3 dakika kaynadıktan sonra, kaynamaya başlayınca söndüreceğim ve soğuk olması gerekiyor. Evet, şimdi hamurumuzu yapacağız. Dediğim gibi 125 gram tereyağım var. Yarım çay bardağı sıvı yağımı koydum. 2 yumurta. Ve biraz önce söylemeyi unutmuşum. 1 su bardağı şeker. Bunu güzelce karıştıracağım ve içine aldığı kadar un. Bu işte yumurtanın büyüklüğüne göre değişebiliyor ya da unun markasına göre değişebiliyor. Öyle bile fark ediyor. 3, 3,5 bardak un gidecek içine. Evet, şimdi artık elimle yoğuracağım arkadaşlar. Bu arada bir paket vanilyamı katıyorum.
Burada ölçmüş olduğum 3 su bardağı unum var. Kontrollü bir şekilde katacağım. Hemen birden katmayacağım. Unumu kattım. Kabartma tozumu da ilave ediyorum. Kabartma tozunu katınca şöyle o noktaya çok az bir limon gezdirdim. Evet. Şimdi kontrollü şekilde unumu katarak hamuru yoğuruyorum. Normal bir poğaça hamuru kıvamında, kurabiye hamuru kıvamında olacak. Evet, bu 3 su bardağı idi. <clears throat> 3 su bardağını tamamen koydum şu anda. Tereyağımı eritmedim. Oda sıcaklığında bıraktım ve öyle kullandım. Evet, şimdi biraz daha un ilave ettim. Biraz daha. Dediğim gibi şu an 3,5 su bardağı oldu. Şu an 3,5 su bardağı un koydum. Ben biraz daha bir cıvıklığı var bana göre, yumuşak. Evet, bir yemek kaşığı kadar daha ilave ettim. Tamam. Evet. Şöyle baktığım zaman biraz daha elime yapışıyor.
Evet. 4 su bardağından bir parmak az un gitti. Bu iyi artık. Evet, şerbetim 2-3 dakikadır kaynıyor. Şerbetimi söndürüyorum artık. Evet, şimdi şöyle küçük birer ceviz kadar parçalar yapıyorum. Şöyle. Sonra onu şöyle şu şekilde yapıp bakın her tarafını irmiğe buluyorum ve tepsiye koyuyorum. Yağlı tepsiye koyuyorum. Yağlı kağıt koydum tepsiye. Bu arada fırınımı açtım. 180 derece alt üst açıldı. Çok kolay bakın. Çok fazla, çok büyük ve kalın yapmamak lazım çünkü kabaracak. Bu şekilde bakın tepsiye sıralıyorum. Her yerine irmik geliyor. Bu şekilde hepsini yapacağım. Şöyle porsiyon porsiyon yuvarlayacağım. Parmak şekli vereceğim ve irmiğe bulayıp tepsiye sıralayacağım arkadaşlar. Evet, bu kalan irmiğimi de tekrar geri koyuyorum çünkü hiç bulaşmıyor. Sadece etrafını bulamak için kullandığımız için. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Bir tepsi, tam bir tepsi böyle dolu dolu. Değmiyorlar birbirlerine, değmesinler. Çünkü kabaracak biraz. Bu şekilde sıraladım. Şimdi fırınım ısındı. 180 derecede alt üst. Şimdi bunu fırınıma koyuyorum. Şerbetim de bir taraftan soğuyor. Ve fırından çıkarttım. Şu an çok sıcak.
Evet, biraz birkaç dakika şu kızgın sıcaklığı geçsin. Ondan sonra şerbetim soğudu. Şerbetini vereceğim. Ve bu tepsiden şerbetini dökeceğim yere alacağım. Biraz çok az soğusun. Evet. Şimdi şerbetimi şu şekilde üzerlerinden gezdirerek döküyorum. Rengi altın sarısı renginde olacak. Çünkü şerbetini döktüğüm zaman biraz açılacak zaten. Evet, döküyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Servis yaparken de çok rahat servisini yapabiliyoruz. Tabaklara işte ikişer üçer tane koyduğumuz zaman kesme bölme derdi de yok. Evet, bu şekilde şerbetini tatlımız çekecek. Evet, diğer kalanı da şöyle küçük bir kaba döşedim. Kalan şerbetimi de oraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi çok bereketli bir şerbetli tatlı. İçinde glukoz şurubu mu var, ne var, ne yok. O bilmediğimiz, hazır aldığımız tatlılar gibi değil. Evde yaptığımız bir şerbetli tatlı. Bu kadar. Evet. Şimdi şerbetini çeksin. Bekleyelim biraz. Soğusun. Evet. Tatlımız soğudu. Gördüğünüz gibi buraya servis için tabağa aldım. Bu şekilde. Tadı da çok güzel oldu arkadaşlar. Görüntüsü zaten gördüğünüz gibi kendini gösteriyor. Böyle küçük tabaklara ikişer tane, ikişer tane yediğin zaman zaten çok rahat bir insana yetiyor. Bu şekilde tatlımız, bal parmak tatlımız hazır.
Siz de bu şekilde yapın. Gerçekten tadına doyamayacaksınız. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Eğer sizinle bu videoda ilk kez karşılaştıysak bundan sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında küçük bir zil butonu var. Ona basarsanız ben yeni bir video paylaştığımda hemen size bildirim gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, değişik ve pratik, kolay tariflerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.